Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Volta VSM 2024'ün çok önemli bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yoldasınız ve şarjınız bitti. Ne yapacaksınız? Arkadaşlar zinciriniz de sökülü. Pedalları çeviremiyorsunuz diye düşünüyorsunuz ama öyle olmuyor arkadaşlar. Şimdi ilk önce kontağımızı takıyoruz. Açıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra pedalı ayağımızla, ben şu an elimle gösteriyorum arkadaşlar. 3 kere çeviriyoruz ve motor kendisi güç alıyor. Eğer kontağınız açık olmazsa arkadaşlar motor gücünü dolduramaz. Eğer böyle yaptığınız zaman motorun şarjı hem de doluyor arkadaşlar. <laughs> Pardon. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz daha yapalım şöyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi daha fazla böyle.
Kesinlikle zincir yoktur arkadaşlar. Yani aldanmayın yani. Ama kontak olması şarttır.
Gördüğünüz gibi. Çünkü şarjlı oluyor arkadaşlar yanında.
Evet.
Evet arkadaşlar, böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.